Afyonkarahisar'da M X G P'nin ve Motofest'in son günündeyiz ve heyecan dorukta. Yanımızda Afyonkarahisar Valisi Sayın Kübra Güran Yiğitbaşı var. Ee, Sayın Valim, artık bir gelenek haline geldi. Her geçen geldiğimiz sene biraz daha kalabalık oluyor burası. Neler hissediyorsunuz Afyonkarahisar'daki bu gelenek için, neler söylersiniz?
Evet, artık uzmanlaştık bu konuda diyebilirim. Az önce sizinle de konuştuk. Gerçekten yedinci yılımızdayız. E, altıncı senede yedinci kez gerçekleştiriyoruz. Motosiklet Federasyonumuzun, e, belediyemizin, yine valiliğimizin katkılarıyla Gençlik Spor Bakanlığımızın, e, Spor Toto Teşkilatı'nın ama en önemlisi de Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde gerçekleştirdiğimiz bir program. E, Afyonkarahisar olarak tabii termal turizmin de başkenti olmamız e, hasebiyle e, ulusal ve uluslararası alandan pek çok misafire ev sahipliği yapıyoruz motocross şampiyonası e, vesilesiyle. Dolayısıyla hem turizmimizin canlanması söz konusu, hem şehrimizin tanıtımı, hem ülkemizin tanıtımı, aynı zamanda sporun da e, lider bir şehri, sporda öncü bir şehir olduğumuzun da bir göstergesi olarak biz bu e, yarışları, bu şampiyonayı çok önemsiyoruz. E, sizin de söylediğiniz gibi dört Eylül'de başlıyor, e, sekiz Eylül'e kadar devam ediyor. Son iki günler yarışlar e, ve bugün ödül törenleri daha çok ağırlıklı. Ancak dördünden itibaren konserlerimizle birlikte aslında güzel bir gençlik festivali de gerçekleştirmiş oluyoruz. Geçen yıl toplamda dört yüz bin kişiyi misafir ettik. Bu yılda inşallah onun da üzerine çıkarak beş yüz bin misafire biz ev sahipliği yapmayı planlıyoruz. Bunu umuyoruz. Aynı zamanda tabii e, Türkiye'de ilk defa beş ayrı kanal tarafından canlı yayınlanan bir organizasyon, bir şampiyona şu an. E, bunun da etkisiyle aynı zamanda yine paydaşlarımızdan birisi olan TürkSat'ın da destekleriyle yüz seksen ayrı ülkede e, potansiyel üç buçuk milyar e, izleyiciye ulaşma şansına sahibiz. Tabii bunların reklam geliri, yani reklam karşılığı değer olarak çok e, inanılmaz bir boyutta. E, bunlardan dolayı tabii bunları başarıyla bu organizasyonları tamamlamaktan, gerçekleştirmekten dolayı biz çok mutluyuz. Yedinci kez düzenlediğimiz için e, tabii geçmiş yıllara göre daha bir tecrübeli, daha bu işin artık e, uzmanlığını e, elimize almış durumdayız diye düşünüyorum. E, bunun dışında tabii yurt dışından gelen yarışmacılarımız, misafirlerimiz, basın mensuplarımız var. E, ve onların da böyle gayet mutlu, gayet organizasyondan e, büyük bir keyif almış şekilde e, buradan ayrılmaları bizi çok mutlu ediyor. Ben gerçekten bu açıdan tüm paydaşlarımıza, tüm kurumlarımıza, destekçi kurumlarımıza ama en başta tabii Cumhurbaşkanlığı himayelerinde gerçekleştirmemiz bizim için çok önemli, çok kıymetli bu şampiyonayı. E, Cumhurbaşkanlığımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza e, çok teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda burada tabii alanda, e, görmüş olduğunuz alanda neredeyse iki bin kişi e, katkı sağlıyor. iki bin kişi buradaki çalışmalara omuz veriyor.
Bunlardan bir kısmı emniyetimiz, jandarmamız, AFAD'ımız, Gençlik Sporumuz, İl Sağlık Kurumumuz, mesela burada seksen sekiz sağlıkçımız var aynı zamanda. Yine bin yüzü aşkın emniyetimizin personeli görev yapıyor. Yani gece gündüz demeden akşamki konserlerimizi de dahil edersek belediyemizin üç yüzü aşkın personeli yine burada görev yapıyor. Aynı zamanda seksen dört stand kurulmuş durumda alanda. Hem özel standlar hem yine kamu kurumlarımızın standları. Örneğin jandarma komutanlığımız, İl Jandarma Komutanlığımızın hem KADES'le ilgili bilgilendirmeleri yapılıyor, hem motosiklet kullanımı ile ilgili kask ve koruyucu aparatların kullanımı ile ilgili bilgilendirme yapılıyor. Dolayısıyla vatandaşlarımızın hiçbir şekilde boş geçmeyeceği, bir yandan karavan alanımızla buradan dolu dolu hem eğlenmiş hem bilgilenmiş hem güzel vakit geçirmiş şekilde ayrılmaları için elimizden geleni yapıyoruz.
Şunu da sorayım o zaman, Afyonkarahisar için kıymetini aslında çok net bir şekilde anlattınız ama e, burada Afyonlu gençler için, Afyonkarahisarlı gençler için burada görüp e, spora yönelmeleri noktasında da önemli bir katkısı oluyor herhalde, değil mi?
Ya tabii bir sporu uzaktan, ekranlardan izlemek var. Bir de bizzat içinde olmak ve gerçekten ulaşılabilir ve erişilebilir olduğunu veya o yarışçıların aslında kendisi gibi biri olduğunu. Mesela her yıl Birkan Polat geliyor. Burada çok çeşitli gösteriler gerçekleştiriyor. Dolayısıyla onlara yakın olmak aslında bu sporun da çok çok ulaşılamaz ya da kendisinin de bizlerin de işte buradaki gençlerin ulaşamayacağı, yapamayacağı bir spor olmadığı görüşünü de biraz daha pekiştiriyor benim gördüğüm. Çünkü bizler de aslında bu kadar işin içinde değildik. Burada işte üç yıldır ben görevdeyim. Bana da çok daha şu an makul ve çok daha yapılabilir bir spor olarak geliyor. Dolayısıyla gençlerimizin, mesela Türk yarışçılarımızın da her yıl hem kadın sporcularımız anlamında hem gençler anlamında çok daha fazla ilgi gösterdiğini de görüyoruz. Bu da bizi memnun ediyor. İnşallah daha pek çok farklı kategoride Türkiye'nin adını ve bayrağımızı gururla dalgalandıracak buradan sporcularımız dahil olur bu yarışlara ve sporlara.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Afyonkarahisar'da artık son gündeyiz. beş yüz bini aşkın toplamda katılımcı bekleniyordu. Şimdilik Afyonkarahisar'dan aktaracaklarımız bu kadar.